Herkese selam arkadaşlar, merhaba. Zeybek ailesi kanalımıza hoş geldiniz. Şu anda neredeyiz? Şu anda termalleriyle ünlü olan Afyonkarahisar'dayız. Afyon'dayız. Bu arada tüm Afyonlara selam olsun buradan. Gece gece villamıza geldik. Ee, hemen gelir gelmez de villa turu yapmak istiyoruz size. Ee, şimdi Özgül Termal'deyiz. Özgül Termal'de Deluxe Villa'dayız. Ee, tüm aile içeride. Ben de üşümeden artık içeri girip size şöyle bir villamızı tanıtıp göstermek istiyorum. Baştan like'larınızı istiyorum. Ee, ortalama üç gün burada konaklayacağız. Sonra da buradan Kapadokya'ya geçeceğiz. O yüzden like'larınızı çok çok atın. Size tatil, kış tatili vloglarımızın hepsini güzel güzel yayınlayalım, olur mu? Haydi bakalım, herkes like butonuna. Hadi kapıyı çalalım, içeri girelim. Arkadaşlar şimdi villamızın önündeyiz hemen. Evet.
Hayırdır?
Hayır.
Buyurun.
<laughs> Merhaba.
Kime bakmıştınız?
Biz geldik Zeybek ailesi YouTube kanalı
Zeybek ailesi.
Hoş geldiniz.
olarak. Evet, evimize hoş geldik. Kış, kış tatili evimize. Aşkım.
Evet, hoş geldiniz. Kapat baba.
Kapat. <laughs> Üşüdük, üşüdük, üşüdük. Dışarısı buz, içerisi cennet gibi.
Evet.
Değil mi Eflin?
Evet, e, yeni villamıza hoş geldiniz.
İnanılmaz güzel.
Babam öttürdü bir şeyleri.
Evet, inan inanılmaz sıcak, inanılmaz güzel arkadaşlar. Şimdi hep birlikte villa turunu yapalım.
Ha, bu kadar açılıyor ya.
Heh, kilitleyelim kapımızda. Şu anda saat bilmiyorum kaç, dokuz
Tamam.
On buçuk gibi.
buçuk, on mu? on mu? on, on.
On on.
Şu anda on.
Dokuz buçuk falandır anne.
Hayır, dokuz ellide gittik.
Şimdi arkadaşlar biz önce villamızı gezdik.
Ben sabah
Sıra
Saat
Evet.
sizde.
evet dokuz kırk beş şu anda.
dokuz kırk beş. Tatil başladı mı aşkım?
Ne dedim?
Kış tatili.
Dokuz elli beş.
Şu anda evet karnımızı doyurduk.
Karnımızı doyurduk.
Villamıza
Geçtik.
Hadi gelin.
yerleşiyoruz.
Yerleşiyoruz. Aslında sen sıcak suya girmek istiyorsun.
Evet.
Ee, termal suya girmek istiyorsun. Hazırlandı. Onları da göstereceğim arkadaşlar.
Evet, gir götür.
Burası salonum.
Burası oturma alanımız, salonumuz.
Ve
Ve bu arada burada en çok dikkatimi çeken ne biliyor musun hayatım?
Televizyon mu?
İnanılmaz temiz, inanılmaz
evet.
Sıfır.
güzel, inanılmaz şık. Yani konfor çok güzel, artı tertemiz her yer arkadaşlar.
Evet.
Ha bu kadar, evet bu kadar e, gerçekten konforlu ve
Deluxe.
Burada çerezlerimiz var.
her şey itinayla döşenmiş. Bakar mısınız? Ben bayıldım. Valla Tuana önce dedi ki bize, ben dedi beğenmezsem kalmam. Değil mi?
Evet, çünkü ben bu konuda çok hassasım.
Ciddi misin?
Çok hassas.
Evet dedim.
O sadece yaz otellerinde böyle rahat ettiğini düşünüyor.
Ağlarım dedim. Evet, öyle.
Eğer dedi ben e, burası kış villası, kış tatili, kış oteli. Ben dedi beğenmezsem kalmam.
Ve benim arkadaşlar, benim termal otel fobim gibi bir şeyim var ama burası şu an
<laughs> Aynen. Buraya gelir gelmez ne dedi hayatım?
Süper.
Ben burada kalırım dedi.
ben burada kalamam.
<laughs> Ben burada kalırım, hatta hiç çıkmadan kalırım dedi.
Arkadaşlar bir gelir misiniz? Bakın burada çerezlerimiz var.
Evet, burası da öyle çerezimiz. Şimdi arkadaşlar burası mutfak bölümü. Tabii burada restoran da var. Biz restoranı
Evet.
Evet.
kullanacağız bu arada. Bu arada saatimiz bakın.
Tam söylediğim gibi saat kaç şu anda?
dokuz kırk.
Aynen. Bu tatilde ben de tatil yapacağım. Yani bir hafta boyunca yemek yapmak yok, haberiniz olsun.
Noodle yap.
Çamaşır yıkamak yok, bulaşık yıkamak yok.
Ama ben senin yemeğini seviyorum.
<laughs> Olsun aşkım, bir hafta idare edeceksin artık. Ben siz böyle.
Vallahi her ihtiyacı karşılayacak var.
Evet, her şey var değil mi? Dolapları kurcalamadık Mehmet ya. Dur şuraları bir açalım.
Kurcalayabilirsin ya.
Arkadaşlar bakın şöyle her şeyler var. Tüm ihtiyaca bina. Aşkım ben açayım, sen kapat. <laughs> Olur mu? Oho! Yemek için birer servisler yine.
Yani.
Çamaşır makinesi. Vallahi yalnız arkadaşlar ben Afyon'da ilk defa bir e, termale geliyorum. Çok doğru bir seçim yaptığımızı düşünüyorum.
Güzel.
Güzel bayağı.
Çünkü bu tarafa hiç gelmemiştik biz. E, Vallahi iyi ki gelmişiz.
Ben Afyon'a ilk defa geliyorum.
Ya iyi ki gelmişiz.
Bravo Efe.
Orası nasıl aşkım? Balkon herhalde. Orayı sabah size yine gösteririm ben.
Balkon. Evet.
Çekerim ayrıyeten. Hadi bakalım diğer bölümlere geçelim.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım, hadi bakalım. Üst katta odalarımız var ama
Let's go.
Ama daha burası bitmedi.
odalara gitmeden önce neresi?
Burada bu arada çantalık.
Evet, çantalarımızı falan koyduk. Üst kata geçmeden önce nereye gidelim?
Niye geldiğimizi anlatalım bence.
Olmazsa... Evet, neden geldiğimizi anlatayım. Hadi bakalım, girin bakalım.
Sola, sola mı giriyorduk?
Hayır aşkım, orada tuvaletimiz var. Normal bir tuvaletimiz var.
Evet.
Arkadaşlar buralar bu şekilde.
Burası gizli bölümü mü?
<laughs> Aynen.
Ay ya.
Alo.
Evet, asıl girmemiz gereken yere geldik.
Anne terliğimi alıp gelebilir miyim?
Tabii ki de hayatım. Evet, şimdi biz bu suyu açtık. Az sonra yine açacağız. Sesinden dolayı kapattık arkadaşlar. Burada termal su, mükemmel şekilde sıcak termal su akıyor havuzumuza.
Mükemmel.
Şurada da dinlenme şezlonglarınız.
Evet.
Yine burada Türk hamamımız, hamamsız olmaz. Hamam tasımız. Yani rahat rahat buralarda. Yerden ısıtmalı bu arada, her yer inanılmaz sıcak. Ve olmazsa olmaz.
Saunamız.
Saunamız, buhar odamız. Burayı da ısıt.
Şu anda çalışıyor.
Çalışıyor ve içerisi inanılmaz sıcak. Bakın buharı görüyor musunuz arkadaşlar? Şu anda buhar da çok güzel durumda. Aşkım suyu açsana bir çalışsın.
Biraz sonra onun yerini tabii geçecek.
Aynen. Bu arada burada vloglar, videolar istiyorsanız yorumlara yazın, olur mu? Yani burada, evet bakar mısınız? <laughs> Arkadaşlar burada size hamamdan son çıkan kazanır.
Çok sıcak bu arada.
Havuzdan son çıkan kazanır. Ve da, hatta saunadan son çıkan kazanır.
Çok sıcak. Kazanır.
<laughs> Çekebiliriz.
En iyisi eşlik edeyim de ses çıksın.
Evet, ses. <laughs> Şimdi az sonra hayatım nereye kadar dolduracağız?
Şuraya kadar. Şuraya kadar.
Ama oturma yeri kalsın değil mi bence biraz? Arkadaşlar bunu böyle dolduracağız. Doldurabildiğimiz yere kadar. Hadi bakalım şimdi diğer odalara gidelim. Dolsun mu bu?
Gidelim. Evet o.
Aşkım zaten taşma şeyi de var ya, sıkıntı olmuyor.
Ses gelmez.
Tamam. Kapımızı kapatalım. Buhar olsun burası. Öyle mi yapalım? Tamam.
Yerden ısınmalı olduğu için sıkıntı yok.
Sıkıntı yok aynen. Yerden ısıtmalı. Bu arada her yer tertemiz. Gerçekten gerçekten başarılı.
Vallahi ekibe çok teşekkür ederiz.
Aynen, çok teşekkürler. Çok güzel. İyi ki seçmişiz.
On numara.
İyi ki seçmişiz arkadaşlar. İyi ki burası. İyi ki Özgül Termal. Her şey ayrıntılı bir şekilde düşünülmüş. Burası üst kat banyosu ve kızların odası. Ahay! Kızlar hemen yamuldu bile yataklarına.
Ama ben yatağa hiç dışarı kıyafetle oturmayı sevmem.
Bakın. Burada yine her şey düşünülmüş en ince ayrıntısına kadar.
Elbise.
Görüşürüz.
Dolaplara bir bakalım mı aşkım? Ay
Bakmayın.
Orada şeyler var, yorganlar var.
bu arada burası mis gibi kokuyor. Bak bir koklasanıza. Ekstra yorgan yine ilave.
Yiğit, aynen.
Yorgan, yastık, her şey var. Yalnız mis gibi bir koku var.
Orada çok sıcak.
Yedek çarşaf var.
Evet, çarşaf.
Play-Doh kokusunu duydunuz mu?
Şimdi bizim odaya geçelim mi?
Çok güzel kokuyor Play-Doh.
Ne kokusu?
Play-Doh.
<laughs> Çok güzel bir koku var.
Hamur oyunu.
Burada da yine arkadaşlar bir balkon var.
Balkon mu orada?
Aynen, onları sabah göstereyim yine size ayrıyeten. Hadi gelin bizim odaya çuh çuh.
Al.
Hadi kızlar bakalım, hemen bizim odada yan taraf. Evet, burası da bizim oda.
Bizim tuvaletimiz yok.
Hayır, orası ortak alan. Hayatım.
Biliyorum ama bizim
Aa, benim bu odada favori alanım şurası.
Yine çekme. Aşkım burası da bizim odamız.
Oo.
Benim bu
benim de.
Tabii bu ara
odada favori alanım burası.
Bizimki daha güzel.
şoförlüğümüzü Mehmet yaptığı için yoruldu. Canım kocam benim. Teşekkür ederiz bizi getirdin buralara kadar.
Canım kocam. Anne.
Burada da aynı şekilde.
Evet.
Canım kocam.
Yemeği de fazla kaçırdık sanırım biraz. Nasıl
Ben
Aynen öyle.
Tuana?
çok yemedim yemek.
Nasıl Tuana'cığım?
Güzel. Güzel.
Güzel mi?
Güzel.
Kalmaya değer değil mi?
Yer. Benim hele yani arkadaşlar fobitik durumlarım var, travmatik durumlarım var.
Arkadaşlar siz de geçti mi?
Ee, şu an hani herhangi bir şey yok yani.
Yendin. Yani fobitik mobitik durumlarını yendin diye düşünüyorum.
Anne. Yarın
Umarım.
Bu arada gerçekten ben ısınmaya başladım.
marketten.
Peki ya siz?
Evet ben de.
Anne sen çok hareketlisin ve sivitin var.
Biz evet ve biz yani çok kalın kalın şeyler getirmiş.
Ben üşümüyorum, ben sıcaklamıyorum.
Dışarısı nasıl, buz değil mi?
Droplayıp ondan.
Soğuk soğuk.
Arkadaşlar dışarısı bakın. Bakın şimdi dışarı çıkacağım. Oh, dışarısı aslında soğuk.
Bu villaları hepsi villa.
Evet villa arkadaşlar burada.
Oo, buz gibi.
Bakın ama şu anda burası soğuk aslında. Ayımız da burada. Ve biz buradayız. Hadi bakalım gidelim.
Arkadaşlar bir dakika, bir ayı göstersene.
Gösterdim aşkım az önce.
Arkadaşlar sizce bu ay hangi ara evre?
Ayın altında. Aşkım ayın altındaki bulutu gördün mü?
Veya ana evre?
Bak bir bulut var. Şöyle çizgi gibi olmuş.
Ben yapmadım.
<laughs> Çizgi gibi olmuş.
Ben yapmadım.
Çok güzel ya. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Evet. Yorumlarınızı bekliyoruz.
Bu arada burası bana bizim evi hatırlattı.
Siz de. Aynen. Siz de arkadaşlar villamızı nasıl buldunuz? Kış tatili Afyon Özgül Termal'deki Deluxe villamızı nasıl buldunuz? Yorumlara yazın olur mu? Biz beğendik. on üzerinden kaç veriyoruz?
Sekiz.
on üzerinden.
on.
Neden sekiz merak ettim. Suyu denemediğin için mi acaba?
Evet galiba.
Suyu deneyince onlayabilir misin? Hayatım on üzerinden kaç veriyorsun?
Ben on veriyorum.
Ben on üzerinden on artı yıldız yıldız peki iyi.
Şimdi
Ailecek kesinlikle gelinip kalınabilecek çok temiz bir yer.
hayır, bir, bir yerde eksik arıyorum.
Hiçbir şey yok değil mi?
Eksik arıyorum. Eksik arıyorum.
Evet, eksik yok yani, bulamıyorum.
Yok. Ya ben de arıyorum.
Şu anda bulamadık.
Ya inanın hani bakın yerlerde resmen normal yürüyoruz.
Bakın burada temiz havlularımız, terliklerimiz bile var.
O kadar temiz ki yerler. Hani terlik giymenize gerek yok. Ve yerler sıcacıklar gelecek, challenge'lar gelecek, eğlenceler gelecek.
Kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Unutmayın, sizleri çok seviyoruz.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın. Sizleri çok seviyoruz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Takipte kalın arkadaşlar. Buradaki içeriklerden sonra Kapadokya içerikleri de gelecek.
Bay bay.
Hoşçakalın. Bay bay.
Bay bay.